Türkiye'nin güneydoğusunda, Adıyaman'da iki bin yüz elli metre yükseklikte bir dağ. Nemrut Dağı, antik dünyanın en gizemli anıtlarından birine ev sahipliği yapar. Milattan önce birinci yüzyılda Kommagene Kralı, birinci Antiochos tarafından inşa edilen bu anıtsal alan, hem Helenistik hem de Pers kültürlerinin büyüleyici bir sentezini yansıtır. Gün doğumunda altın ışıkların altında parlayan dev tanrı heykelleri, yüzyıllardır görenleri hayran bırakıyor. Milattan önce birinci yüzyılda Anadolu'nun bu bölgesinde kurulan Kommagene Krallığı, Doğu'nun Pers gelenekleri ile Batı'nın Helenistik dünyasını bir araya getirdi. Kral birinci Antiochos, tanrılarla eşit olduğunu göstermek ve kendi ölümsüzlüğünü simgelemek için Nemrut Dağı'nın zirvesine dev heykeller ve kutsal bir tümülüs yaptırdı. Bu benzersiz anıt, imparatorluk ideallerinin ve insanın sonsuzluğa ulaşma arzusunun taşlara kazınmış ifadesidir. Nemrut Dağı'nın zirvesinde yer alan dev tanrı heykelleri, Zeus, Apollon, Herakles ve Antiochos'un kendisini tanrılarla eşit gören suretini temsil eder. Her biri sekiz ila on metre yüksekliğindeki bu taş devler, yüzyıllar boyunca depremlerle başları gövdelerinden ayrılmış olsa da ihtişamını hala korur. Gün doğumunda altın ışıkların heykel yüzlerinde bıraktığı gölgeler, ziyaretçilerine mistik bir zaman yolculuğu yaşatır. Zirvede dev heykellerin arkasında yükselen, binlerce ton çakıl taşından oluşan dev tümülüs, Kral Antiochos'un mezarını sakladığına inanılan kutsal tepedir. Bu taş yığınının içi hala gizemini korur, modern arkeolojik teknikler bile mezarın tam konumunu ortaya çıkaramamıştır. Bu sır, Nemrut Dağı'nı dünyanın en büyüleyici arkeolojik bilmecelerinden biri yapar. Nemrut Dağı'ndaki heykeller, Pers ve Yunan tanrılarını aynı panteonda buluşturan eşsiz bir sentezi temsil eder. Zeus Oromasdes, Apollon Mitras, Helios Hermes ve Herakles Artagnes gibi birleşik figürler, Kommagene Krallığı'nın kültürel zenginliğini ve iki büyük uygarlığı birleştirme idealini yansıtır. Bu tanrısal birliktelik, Antiochos'un kendi hükümdarlığını ilahi düzene bağlama arzusunun somut bir göstergesidir. Nemrut Dağı'nı ziyaret edenleri en çok büyüleyen an, gün doğumudur. Sabahın ilk ışıkları dev tanrı heykellerinin yüzlerini altın renkli bir ışıltıya bürür.
Sessizlik ve doğanın görkemiyle birleşen bu an, binlerce yıl öncesinin ruhunu hissettiren unutulmaz bir deneyim sunar. Kommagene Krallığı'nın heykellerinde betimlenen tanrısal ittifak, Antiochos'un hem Doğu hem de Batı uygarlıklarını bir araya getirme idealini simgeler. Bu panteon, farklı inançların uyum içinde bir arada yaşayabileceğinin taşlara kazınmış en eski örneklerinden biridir. Nemrut'un doruğundaki bu heykeller, insanlığın ortak değerlerini binlerce yıl öncesinden bugüne fısıldar. Güneş battığında Nemrut Dağı bambaşka bir büyüye bürünür. Yıldızlarla dolu gökyüzü, binlerce yılın tanığı olan dev taş heykellerin üzerinde parıldar. Sessizlik içinde rüzgarın uğultusu, geçmişin ve tanrıların sesini andıran gizemli bir tını yaratır. Kommagene Kralı birinci Antiochos, Nemrut Dağı'na diktiği bu anıtlarla yalnızca kendi ölümsüzlüğünü değil, Doğu ve Batı kültürlerinin birlikteliğini de gelecek kuşaklara miras bırakmak istedi. Taşlara kazınmış yazıtlar, onun tanrılarla eşit olduğunu ilan eder ve insanlığın ortak mirasını koruma çağrısı yapar. Bu vasiyet, binlerce yıl sonra bile insanlara kültürel birleşmenin gücünü hatırlatır. bin dokuz yüz seksen yedide UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Nemrut Dağı, bugün hem arkeologlar hem de turistler için eşsiz bir keşif alanı. Modern teknolojiler dev heykellerin ve tümülüsün sırlarını çözmeye devam ederken, her yeni bulgu bu kutsal dağın önemini daha da artırıyor. Nemrut, geçmişin ihtişamını bugüne taşıyan eşsiz bir açık hava tapınağı olarak varlığını sürdürüyor. Nemrut Dağı, günümüzde Türkiye'nin en önemli turistik merkezlerinden biridir. Her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçi, gün doğumunu ve gün batımını bu antik tanrılar diyarında izlemek için zirveye tırmanır. Bu ziyaretler bölge halkına ekonomik katkı sağlarken, Kommagene mirasının dünya çapında tanınmasına da öncülük eder.
Yüzyıllar boyunca rüzgarın ve karın aşındırdığı bu dev heykeller, insanlığın zaman karşısındaki direncinin sessiz tanıklarıdır. Kommagene Krallığı tarih sahnesinden silinse de, Nemrut'un taşlara işlenmiş mesajı hala güçlü bir şekilde yankılanır. Bu da kültürlerin birleşmesi ve insan yaratıcılığının gücüne dair evrensel bir miras olarak yaşamaya devam eder. Nemrut Dağı yalnızca tarihiyle değil, jeolojik yapısıyla da hayranlık uyandırır. iki bin yüz elli metreye ulaşan zirvesi, Fırat Nehri Vadisi'ne hakim panoramasıyla binlerce yıldır hem doğa hem de insan hikayesine tanıklık eder. Gün batımında kızıl tonlara bürünen kayalıklar, ziyaretçilerine hem doğal hem de kültürel bir şölen sunar. Nemrut Dağı, Kommagene Krallığı'nın doğu ile batı kültürlerini birleştirme idealinin taşlara işlenmiş simgesidir. Yunan ve Pers tanrılarının birlikte yer aldığı heykeller, bu toprakların kültürel çeşitliliğini ve hoşgörüsünü yüzyıllar boyunca anlatır. Bu miras, bugün hala farklı medeniyetlerin bir arada var olabileceğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Yüzyıllar boyunca rüzgar ve karla aşınan heykeller, Kommagene Krallığı'nın görkemli mirasını sessizce korur. Zirvedeki taş tanrılar, insan uygarlığının geçiciliğini ve doğanın sonsuzluğunu aynı anda hatırlatır. Nemrut Dağı, geçmişin gücünü geleceğe taşıyan taş bir zaman kapsülüdür. Nemrut Dağı, doğanın yüceliği ile insan yaratıcılığının birleştiği nadir yerlerden biridir. Kommagene'nin antik mesajı, dağın rüzgarla şekillenen kayalıkları ve sonsuz gökyüzü ile bütünleşir. Burada insan elinin yarattığı anıtlar ile doğanın görkemi birbirine karışarak zamana meydan okur. Nemrut Dağı, günümüzde arkeologlar ve tarihçiler için bir açık hava laboratuvarıdır. Jeofizik ölçümler, lazer taramalar ve üç D modellemeler sayesinde tümülüsün iç yapısı ve dev heykellerin korunma durumu sürekli inceleniyor. Bu modern araştırmalar, Kommagene mirasını gelecek kuşaklara aktarmanın en önemli adımlarını oluşturuyor.
Nemrut Dağı, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan en etkileyici anıtlardan biridir. Doğu ile Batı'nın buluştuğu bu zirve, farklı kültürlerin binlerce yıl önce nasıl birleştiğini kanıtlayan eşsiz bir örnektir. Bugün Nemrut, insanlığın ortak değerlerini ve kültürel çeşitliliğin gücünü simgeleyen evrensel bir miras olarak kabul edilir. Nemrut Dağı, binlerce yıldır uygarlıkların değişimine tanıklık eden sessiz bir anıt olarak varlığını sürdürüyor. Rüzgarla aşınmış dev heykeller, insanlığın kültürler arası bağ kurma arzusunu ve ölümsüzlüğe olan inancını zamana meydan okuyarak anlatıyor. Bu zirve, geçmişin bilgeliğini gelecek kuşaklara taşıyan taş bir öğreti gibi duruyor. Kommagene Krallığı'nın binlerce yıl önce dağa kazıdığı bu görkemli anıtlar, insanlığın yaratıcılığının ve kültürel birleşme arzusunun kalıcı bir simgesidir. Nemrut Dağı, geçmişin ihtişamını ve farklı uygarlıkların uyumunu bugüne taşıyan ebedi bir miras olarak sonsuza dek varlığını koruyacaktır. Her ziyaretçi bu kutsal zirvede zamanın ötesine uzanan bir insanlık hikayesinin parçası olur.